Merhaba arkadaşlar, dizi yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Türkiye'nin çok izlenen, izleyiciler tarafından tam not almaya başaran, Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Külkoğlu'nun yepyeni kanallarını sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. Neyse. Karamel yapım imzasını taşıyan bölümleriyle kanal 7 ekranlarında yayın hayatına devam eden emanetin yeni bölümlerinde neler yaşanacağı merak konusu. Tüm seyirciler savaşsızlıkla, yaman ve sahanın aşkının sonunu nasıl biteceğini merak ediyor. Eğer siz de diziyle ilgili yepyeni gelişmelerden alanı öğrenir, haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diye videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Güle güle arkadaşlar. Hoşçakalın.